14 Mayıs seçimlerinde Millet İttifakı adayı olarak seçimlere giren Talih Özcan, Düzce Adliye Sarayı Konferans Salonu'nda düzenlenen törende mazbatasını İl Seçim Kurulu Başkanı Hakim Sibel Demir'den teslim aldı. Mazbata teslim töreninde Millet İttifakı partilerin il ve ilçe başkanları ile partililer hazır bulundu. Alkışlar eşliğinde Hakim Sibel Demir'den mazbatasını teslim alan Talih Özcan yaptığı konuşmada şu ifadelere yer verdi.
Keşke salonda alsaydık Kazım abi.
Evet. Ortaya ben oturmuyorum buraya. Ortaya doğru bir şuraya gel abi. Yok onu şey alalım. Gerçekten güzel bir an. Düzce kazandı diyorum, ülke kazandı diyorum, demokrasi kazandı diyorum, halkımız kazandı diyorum. Değerli başkanımız ve diğer kamu çalışanları bu seçim sürecini gerçekten çok güzel yönettiler. Biz bu işin farkındayız, bilincindeyiz. Biz çalışan bütün arkadaşlarımıza, dostlarımıza, kamu görevlilerine ben çok teşekkür ediyorum. Yine sandık görevlilerimiz seçimle alakalı yaptığı bütün çalışmaların da bilincindeyiz. Ben o arkadaşlar da burada, onlara da teşekkür ediyorum. Bizim hepimizin amacı bu ülkeye doğru hizmet etmek. Biz bu niyetle yola çıktık. Düzce'de değişimi, dönüşümü sağlayacağız. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili değilim. Her yerde de bunu söylüyorum. Saadet Partisi'nin, İyi Parti'nin, Deva Partisi'nin, Gelecek Partisi'nin, Demokrat Parti'nin de milletvekiliyim. Ancak şunu da ilave ediyorum. Ben AK Parti'nin de milletvekiliyim. MHP'nin de milletvekiliyim. Ben artık Türkiye'nin milletvekiliyim. Düzceliyim, Düzce'nin çocuğuyum. Ama Türkiye'nin de sorunları var. Bununla da bilincindeyiz. Bunu hep beraber çözeceğiz. Ama dayanışarak, birbirimizi anlayarak, birbirimizi severek, anlayış içinde bunları çözeceğiz. Siz bana güvenin. Ben hep televizyonda söylediğim bir şey var. Ben halkın içinde olacağım. Halkla bütünleşeceğim. Burada milletvekilliğinin artık ne kadar zahmetli bir iş olduğunu herkes anlayacak.